Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayız, nifas, istihaze kanlarının delilleri. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Sana kadınların aybaşı hali hakkında soruyorlar. De ki o hal bir eziyettir. Kadınlar aybaşı halindeyken onlara yaklaşmayın, temizleninceye kadar bekleyin. Temizlendiklerinde Allah'ın size emrettiği yoldan ön taraftan onlara varın. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu çok tövbe edenleri sever ve çok temizlenenleri de sever. Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayet. Sünnetteki delil ise şöyledir. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan hac maksadıyla Milad Medine'den çıktık. Seref denilen yere geldiğimizde bende hayız kanı geldi. Ben ağlamaya başladım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanıma gelerek neden ağlıyorsun yoksa hayız mı gördün? Evet, hayız gördüm dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu Allah'ın Celle Celaluhu Hazreti Adem aleyhisselamın kızlarına yazdığı bir şeydir. Fakat Kabe'yi tavaf etme buyurdu. Yani hac görevlerin tamamını yerine getir ama bu halinle sadece Kabe'yi tavaf etme ta ki temizleninceye kadar. Bu hadisi Buhari bir yetmiş yedi bab bir hadis cilt bir yetmiş yedi bab bir hadis bir birinci bab bir hayız. <clears throat> Müslim cilt bir sayfa sekiz yüz yetmiş bab on yedi hadis bin iki yüz on bir hac. Ayrıca Buhari tercümesi Ötüken Yayınları cilt bir sayfa üç yüz doksan yedi dört yüz dört bu hadis muttefakun aleyhtir. Buluğul Meram sayfa seksen. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.